17 Mart idi dünyayı değişmelerinin tarihi. Efendime söyleyeyim, <clears throat> aşağı yukarı 7 seneyi doldurmuş bulunuyor. Demek 94 tam. 7 seneyi doldurmuş bulunuyor.
Ben yukarı kalkayım mı?
Bünyamin Efendi Hazretleri.
Efendim çok efendim.
Yanımda duran, yaşayan kardeşlerimiz biliyor.
Elim ağrıyor abi. Ver bana, ben çekeyim.
Bir gönül ehli insandı.
Bay bay.
Gönül ehli
Ben yukarı kalksam bir şey olur mu?
Yok yok, olmaz, kalk.
dediğimiz zaman gönüllerden geçen halleri, gönüllere taalluk edenleri bilip onu anlatıyordu. Bünyamin Efendi o idi yani. Çok zamanları dille konuşmuyorduk. Yani bizde bu şey yok ama biz şimdi cevap veriyoruz. Söylüyoruz, o bize cevap veriyor. Gönülden bir düşünüyoruz şöyle. Diyoruz ki efendim bu böyle midir? O konuşuyor, sohbet etmeye başlıyor. Öyledir diyoruz. Efendim, ezelde işte gönül hali bize düştü derlerdi. Ezelde, ta ezel ervahta işte o nasibimizi aldık da geldik. Allah'ın aşkına daldık da geldik. Kadehi kudretten dolduk da geldik gibi ilahileri vardır. Ve şunu çok anlatırdı. Hatta şurada yazılı bakınız. İki cihanda tasarruf ehli ruhu veli. İki cihanda tasarruf ehli ruhu veli. Demek ki şu mühdedir nice kim derman ola, daha âlâ kâr eder ki bir tığ üryan ola. Yani evliyalar, Allah'ın dostları dünyalarını değiştikleri zaman onlara uzaklık, yakınlık olmaz derdi. Kılıç kından çıktığı zaman işte kesici kesmeye hazırdır, keserdir, keser. Kılıç kındayken keser mi? Kesmez. Ne zaman ki işte ruh bedenden ayrıldığı zaman daha tesirli olur derdi. Çok sohbetlerinde böyle dinledim. Daha tesirli olur evladım.
Ve tabi dünyasını o normal sohbetlerinde bunları anlatıyor da bir de dünyasını değiştikten sonra o sözlerine, o sohbetlerine bakıyorsun, işte aynen efendim tecelli ediyor. Sizin konuşamadığınızı, anlatamadığınızı, söyleyemediğinizi insanlara manen efendime söyleyeyim bildiriyor. Manen bildiriyor. Ve Bünyamin Efendi Hazretleri şöyle buyuruyordu. Ben daha küçüktüm diyor. Bir gün gittim kabristanlığa, kazılmış kabrin içerisine girdim. Bir hafta orada yattım. Ey nefsim! Ne büyükleniyorsun, ne kubarıyorsun, ne kibirleniyorsun? Ha buraya gelip girmeyecek misin? Dedim ve bir hafta mezarın içerisinde yatıyor. Var mı burada yatan bir hafta mezarın içerisinde? Ondan sonra Şişli'de ablasının yanında kalıyor. Daha genç, askere gitmeden önce oluyor bu olaylar. Secdeye kapanıyor. Secdeden 8-10 saat kalkmıyor. Kalorifer dairesine giriyor. Hem de orada. Ve nefsiyle biz dedi çok mücadele ettik nefsimizle. Önce kendi nefisleriyle mücadele etmişler kardeşler. Ve ondan sonra da kendi nefislerini hallettikten sonra bütün insanları ikaza, irşada Cenab-ı Allah sebep ve vesile kılmış. Sebep ve vesile kılmış. Şimdi hizmet ettiği cemaate baktığımız zaman genelde namazı olmayan, ibadeti olmayan, tesettürü olmayan efendim bir cemaate hizmet etmiş, nice açıkları, çıplakları efendime söyleyeyim namaza, ibadete, zikrullah'a getirerek tesettüre büründürmüş. Hatta onların %100'ü çarşaf giymişler bak. Daha önceki haller. Belki 20 yaşına kadar, 30 yaşına kadar böyle yaşayan insanlar var. 30, 20 yaşına, 25-30 yaşına kadar hiç secde etmeyen insanlar, kahvelerdeki olan insanlar, belki meyhanedeki olan insanlar. Bu şekildeki insanlara hizmet etmiştir ve Efendi Hazretleri Dışı halk ileydi, halk. Halktan birisi gibi idi. Kimse onun ne halde olduğunu bilmiyordu. Yakın insanlar, ancak çok yakın olduğu insanlar onun halinden birazcık anlıyordular. Yine de anlayamadık yani. Yine de anlayamadık. Şöyle diyor. Bu halimi söylesem şaşar bütün insan. Yani ben kendi halimi anlatsam bütün bu insanlar şaşardı. Düşünüyorsun hakikaten sözlere, sohbetlere, ilahilere ve şu vardı. Efendi Hazretleri burada sohbet ederdi. Bu cemaatin içerisinde nasıl insan varsa onlara göre sohbet yapar. Biz de Efendi Hazretleri'nin sohbetine bakıyorduk. Kimler varmış bu cemaatte? Aşık mı var, arif mi var, alim mi var, zalim mi var, hırsız mı var, haksız mı var? Efendime söyleyeyim, ne varsa aynen o kelimelere konuşulurdu, onlara hitap ederdi. Aynen biz dedi şöyle bir şey, aynı bir hani çoban affedersin koyun gider de kimsenin şeyine bırakmadığı gibi işte böyle cemaate hitap ettiğimiz zaman derdi, hep gönüllerle uğraşıyoruz. Hep gönüllere hitap ediyoruz. Yani insanın kalıbı değil. Gönüllerden geçen hallere bakıyoruz, onlara göre söz konuşuyoruz. Kiminin gönlünü o taraftan çekiyoruz, kiminin gönlünü o taraftan çekiyoruz, kiminin gönlünü bu taraftan çekiyoruz. Gönülleri birleştirmeye çalışıyoruz değerli Efendi Hazretleri. Hatta kardeşler de çok biliyor. Efendi Hazretleri namaz kıldırdığı zaman cemaatle, bakın bu çok önemli. Bizim gönlümüze zerre kadar bir şey geldiği zaman <clears throat> etti. Hemen, hemen anında. İmam kendisi geride cemaatin gönlüne en ufak bir şeye dokunduğu zaman hemen gerideki insanı uyardı. Ve kardeşlerim derdi, biz kapımızı çok büyük açmışız, gönülden açtık kapıyı. Bize insanların hani normal şekildeki halleri önemli değil. Gönülden sevdiğim o çok güzel. Eğer bizi gönülden kovarsa, gönülden koymazsa bir yere bizim gitmemiz, bizim durmamız orada mümkün değil derdi. Buna efendime söyleyeyim hem sohbetleri hem de bizzat şahit olduk bu olaylara. Öyle zamanlar oldu ki mesela saat kalacağımız evlerde, Anadolu'ya sohbetlere gittiğimiz zaman kalacağımız dergahlarda olsun, orada kalmamışızdır. Gece yarısı çıktık, yola çıkıyoruz. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz.
Neden? Gönüller istemiyor. Orada istemeyen bir gönül var. Orada istemeyen bir şey var. Biz gönüle çok saygı duyarız derdi Efendi Hazretleri. Gönüle çok saygı duyarız. İlla da senin gönlün böyle deyip de onu da hani ona da depelemez. Yine onun o haline ne yapıyor? Saygı gösteriyor. Yine ona sevgi gösteriyor. Hani o gönülden istemiyor, o gönülden sevmiyor, o gönülden kovuyor. Yine de ona saygı gösteriyor. Efendi Hazretleri şöyle buyururdu. Allah adamlarında bir özellik var. Neymiş o özellik? Onları seveni de, onlara söveni de aynı şekilde tutmak, aynı şekilde bakmak. Allah adamlarının, Allah'ın dostlarının bu özelliği var. Yani Yunus Emre Hazretleri de öyle buyuruyor ya, severiz yaratığı yaratandan ötürü. Kim Allah'ın kulu olduğu için severiz derdi. Kim olur, ister hayvan olsun, ister mahlukat olsun, ne olursa olsun, kim yaratmış? Rabbim yaratmış. Rabbim yaratmışsa en güzel şekilde yaratmış, onun için seviyoruz. Allah için seviyoruz. Biz de tabi Allah için seversek ne olur? Kazananlardan oluruz kardeşlerim. Birbirimize tabi sevgide, saygıda, hürmette kusur etmeyelim. Büyüklerimize hürmet edeceğiz. Küçüklerimizi seveceğiz. Bu yolun en önemli yeri sevmek, sevilmek. Sevmek, sevilmek. Efendi Hazretleri dünyada tabi zahirde pek maddesi olmayan bir zatıdır. Paraya fazla hiç önem vermeyen bir zatıdır. İşte Yakup Efendi söyledi. Biz de biliyoruz ki ben bir şeyini anlatayım. Efendi Hazretleri'nin evinin yeri İsmail abi de biliyor. Mesela bir başka bir arsaya yapılmıştı. Bir zaman onlarla gittik, sonra ev satın aldık, parasını verdik de. Bir gün mahkemeye vermişler. Evi o gün avukat gelecek ve tahliye edecekler. Beraberce gittik. Bana yalnız şunu tembih etti. Dedi ki ben unuturum, bana hatırlat. Biz buraya gidiyoruz. Ben unuturum, bana hatırlat. O dava için gidiyoruz. Gittik, efendime söyleyeyim. Abdülçavuş vardı Uyanık köyünden, köyün ağalarından. Onun odun deposuna gittik. Oraya vardık. O işi açacaktı. Bir şeyler geldi. Efendi sohbete başladı.
Sohbet, sohbet, öğlen namazı oldu. Eve gidelim namaz kılalım dediler. Eve gittik, namaz kıldık, yemek getirdiler, yemek yedik, çay getirdiler, efendim sohbete başladık. Sohbet, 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 akşam oldu. Evden çıktık. Ben sana ne dedim dedi. Ne dedim ya? Demedim mi ki sen bana, ben buna, ben de unuttum. Hiç aklımıza gelmiyor, ikimiz de o iş için gittik. Yani öyle derdi ki, dünya gamını Cenab-ı Allah gönlümüzden aldı. O gamı bizden kaldırdı, o gamı bizden aldı. İşte bizim gönlümüzün bir beyi var. O gönlümüzün beyi evliya, mürşid. Ha biz ona tabi olmuşuz. Öyle buyurdu. O mürşid bir arı gibi nereye giderse biz onu takip ediyoruz. Her eve girmez derdi, biz de giremeyiz. Görüyor musunuz Allah dostlarının halini? O günkü şartlara göre kum fırtınası olan, devamlı dönen, insanın gözüne dolar, hayvan olsa hayvan göremiyor gözü, görünmez, geçilmez bir çöl. Efendim, Yavuz Selim Hazretleri işte Mısır seferinde giderken tam sahil şeridini takip ediyor, sahili. Tam denizin sahiline doğru gidiyor. O padişah atından iner. Padişah attan indiği zaman bütün paşalar ve asker hepsi atından iner, hepsi yürümeye başlar. Böyle uzun bir yolculuktan sonra birden paşalar artık şikayetçi olmuyor, başlıyorlar, yoruldular. Yoruldular artık iyice. Diyorlar ki Hasan Can'a, Hasan git padişaha söyle de atına binsin, yürüyemez hale geldik artık. Efendim geliyor, yaklaşıyor padişah, padişahım, padişahım, atınıza binseniz de bütün asker yoruldu, paşalar yoruldu. Efendim biraz da böyle dinlenseler. Hasan, Hasan diyor ya sen de mi? Hasan görmüyor musun? Hazreti Muhammed önümüzden doğru gidiyor Hasan, görmüyor musun? Hazreti Muhammed yürürken biz nasıl ata bineriz Hasan? Görüyorsunuz o günkü komutana Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yol gösteriyor. Onları sevk ve idare ediyor. Onların gönlü Allah'a, Resulullah'a, Evliyaullah'a bağlanmıştı. Bizim de gönüllerimiz, kalplerimiz Allah'a, Resulullah'a, Evliyaullah'a bağlansa o gün Cenab-ı Peygamberimiz yol gösteriyor da bugün göstermez mi kardeşlerim? Bugün bize yardım etmez mi? Eder. Hiç şek ve şüphemiz yoktur.
Onun için Cenab-ı Allah cümlemizden razı olsun. Gönül ehli olmaya çalışalım. Gönül ehli insanların sohbetlerinden de istifade edelim. Ah biz geçirdik zamanı. Tabi yanındayken değerini bilemiyoruz, kıymetini bilemiyoruz kardeşlerim. Bir şeyi elde ettiğin zaman fazla değeri olmuyor. Ne zaman elinden çıkarsa onun değerini o zaman anlıyorsun. Onun kıymetini o zaman anlıyorsunuz. Onun için Cenab-ı Hak cümlemizi muhabbetine mazhar etsin. Allah cümlemizden razı olsun.